Herkese merhaba. Yemek Yöresi TV kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hoş kokusuyla bahçeleri süsleyen iğde çiçeği suyu nasıl yapılır onu anlatacağım. Malzemelerimiz iğde çiçeği ve su. İğde çiçeğini dağlık alanlarda rahatlıkla bulabilirsiniz. İğde çiçeğini dalından kopardıktan sonra çiçeklerini tek tek alalım. Sirkeli suda 10 dakika bekletelim ve yıkayalım. İçerisinde oluşan böcekler ancak bu şekilde gidebiliyor çünkü. Daha sonra süzelim. Tencereye alalım. Üzerine bir su bardağı veya 1,5 su bardağı su ilave edelim. Kapağını kapattıktan sonra kısık ateşte kaynamaya bırakalım. Bir taşım kaynadıktan sonra altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Daha sonra bir süzgeç yardımı ile süzelim. Çiçeklerin de suyunu iyice sıkalım. Herhangi bir fısfıs şişesine iğde suyunu ilave edelim. İğde çiçeği suyunu araba kokusu ve oda kokusu olarak kullanabilirsiniz. Kokusu gerçekten çok güzel oldu. Çok muazzam bir kokusu oldu. O kadar güzel olacağını ben bile tahmin etmiyordum. Faydalarından da kısaca bahsetmek istiyorum. İğde çiçeklerini koklamak zihne kuvvet ve açıklık verir. İğde suyunu balla tatlandırarak içebilirsiniz. Bu şurubu içmek bağırsak bozukluğu, öksürük ve egzamaya iyi geldiği rivayetler arasındadır. Hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.